Konuşmayı.
Hatta Oktay abi de sorar,
Hatta ben
Evet.
arada bir şeyler sorar.
ben ben, ben şuradan ha şöyle.
Evet.
Yani öyle.
<laughs> iki bin sekizde böyle bir eğitime girdik değil mi?
iki bin sekizde ilk, ilk başlangıç yaptık. Eğitime girdik. Dediler ki işte yalın üretim yapacağız, şöyle yapacağız, böyle yapacağız. İşte Bülent Bey gelecek. Tamam, geldi. Yukarı çıktık. Dün gibi hatırlıyoruz.
Evet. <laughs> Dün gibi.
Evet. Hatta birkaç tane e, girdik toplantıda. Siz anlattınız. Biz sorular sorduk. Ondan sonra aşağı indik. Ya dedik bu ne diyor dedik. Kendi aramız, kendi aramızda tabii yani.
Kendi, kendi aranızda.
Evet.
Ne diyor? Ama aklımıza takılan şeyleri biz orada sorduk.
Evet.
Dedik ya Bülent Bey hocam böyle böyle bizim şu şu sıkıntılar var.
Evet.
Ee, biz de anlattık, şey yaptık. Siz de fikrini söylediniz. E, slaytlar vardı, onları seyrettik.
Evet.
E, iş bittikten sonra filmler gösterdik ama biz hep diyoruz ya bunlar bize otomotivi anlatıyor.
Bazı filmler gösterdik değil mi?
Bunlar bize bilmem demir çelikten örnekler gösteriyor ama biz burada mobilya yapıyoruz.
Evet.
Ve mobilya yapan da ilk, yani mobilyada yalın üretim ilk biz uygulayacağız. Tabii ki örnekler olmayacaktır. E aşağı iniyoruz ya.
Tabii ki. Varsa da bizde yoktur yani.
Aynen öyle.
<laughs> Dünya üzerinde.
Aşağı iniyoruz ya. Bu adam böyle böyle söylüyor. Kendi aramızda konuşuyoruz.
Evet.
Ya bu olmaz mı olmaz kendi aramızda. Daha sonra işte hatlar kurulacak dendi.
Evet.
Ben o zaman çift kenarda operatörlük yapıyordum. İki makineye birden bakıyorduk. Ama full çalışıyoruz. Makine son kapasite. Son kapasite çalıştırıyoruz.
Evet.
Yapıyoruz ama
Diyorsun yani bundan daha hızlı makine çalışmaz zaten yani.
he, ya biz e, makineyi en verimli şekilde dediğimiz zaman makinenin e, hızı saatte otuz iki metre bölü dakika.
<laughs> Ne?
Biz otuzda çalışıyoruz. Ya diyoruz daha ne isterler? Daha ne olsun diyoruz. <laughs>
Zaten arada kalmış iki metre.
Ay, mesela he, mesela yapıyoruz yapıyoruz dolduruyoruz mesela günde yedi bin tane parça geçtiğimiz günler oluyordu.
O kadar da yüklersen makine arızalanır belki. Evet.
Bazen az geçiyorduk. Yani parça büyüdükçe metresi azalıyordu.
Azalıyor.
Parça ufaldıkça metresi e, çoğalıyordu ama parça sayısı azalıyordu. Öyle durumlar var. Neyse sonra hat kurulacak dendi. İşte hat lideri lazım dediler.
Biz hücre diyorduk değil mi ona? Hücre kelimesi.
He, hücre dedik. Sonra biz o zaman net kesim vardı. Buradaki üç tane hat bir hattı.
Telefonu çekemezsin.
Net kesim hattı.
Evet.
Deliklermiş, ekspresmiş hepsi bizim buradaydı. Keserdik, yapıştırdık, bölerdik, derlerdik.
Arada stoklar.
Arada stoklar vardı.
Yani muazzam stoklar, birbirimizi göremeyecek şekilde yani o kadar stoklar. Biz o zaman çalışıyorduk ama şöyle bir şey var yani. Makinelerin hepsi tam kapasite çalışıyor.
Evet. Evet.
Mesela çift kenara çekiyorduk biz on beş istif. Tamam. Bu diyorduk öğlene kadar gider. Tek kenara çekiyorduk beş istif.
Evet.
Zaten dört tarafını dönecek diyorduk. Tamam. Getiriyorduk malzemesini, folisini, P V C'sini, tutkalını. Dolduruyorduk oraya.
Bas gaza.
Tamam. Bas gaza. Veriyorduk iş sıralaması. Sen kapakları yap. Sen çekmeceleri yap. Sen bilmem alt tabla, sen üst tabla.
Yani montaj ambalaj ne yaparsa yapsın.
Montaj ambalajı zaten gırtlağına kadar dolu. O da oradan dönüyor işte ne arıyor?
Parça arıyor.
Parça arıyor. Aradığı parça en başta.
En sondaki parçayı en son almak zorunda kalıyor. Yani bugün en arkadaki parçayı aktarıyordu.
Aktarıyor.
En öndeki parçayı arkaya almak zorunda kalıyordu. İki gün sonra en arkadaki parçayı en öne alma derdiyle uğraşıyordu.
Sonra bu e, ortak hattı ne yaptık? E, iki tane, üç tane hat çıkarttık bundan. Yani küçük parçalara böldük. Hat iki doğdu.
Aynen öyle. Hat ikiyi doğurduk.
Evet.
Ekspresi doğurduk. Klapayı doğurduk sonra. Yani bir e, hattan, yani bir bölümden dörde ayırdık. Ayırmak zorunda kaldık.
Akış paralel olsun diye.
Aynen öyle. Aynı şekilde gitsin diye. Mesela biz yapıyorduk.
Yani hat bir ile hat iki paralel akış.
Paralel akış ya.
Paralel. Mesela biz yapıyorduk. Ne yapıyorduk? Dolapları yapıyorduk. Bitiriyorduk. E, kavis daha başlamamış oluyordu. Çünkü aynı şeyle aynı start verilmiyordu. O kendisine göre bir sıralama yapıyordu.
Bir de Homak bir i diye değil mi? Bütün işler Homak bire geliyor.
Heh. Ama onlar da çalışıyor. Yani kimse durma gibi söz konusu yok. Herkes çalışıyor ama bal yapmayan arı gibi. Herkes vızır vızır diyor ama oradan bir şey yok. Baktığın zaman her taraf dolu. E, paketleme geliyor. Bu nerede? Şu nerede? Bulduğu parçayı iki saat parça arıyor. Bir saat onu aktarmayla.
Boşa, boşa işçilik.
Hmm, evet.
Yani e, muazzam derecede e, boşa şeylerimiz vardı.
Evet. Evet. Çok koşmak çok yol almak değildir.
Bekleme. Aynen öyle. Yani biz
<laughs>
Hat ikide, Hat ikiyi kurduğumuzda makineleri birleştireceğiz dedik sana.
koş, koşuyorduk. Hat iki dediler.
Sen ne itiraz ettin orada?
Ben dedim olmaz. Olmaz arkadaş yani. Direttik olmaz diye. <laughs> Ben on altı senedir buradayım. Yani biz bu e, makinelerin yeni geldiği günleri de gördük. Eski sistemi de gördük. Eskiden asansör yoktu. Eğilip kalkardık. Şimdi her şey e, ergonomik şekilde. E, hat kurulacağı zaman mesela orada e, çift kenar vardı.
Ayrı ayrıydı tek kenarlar.
Ayrı ayrı. Çift kenara biz veriyorduk. on beş istif akşama kadar yıkıyordu. İşte beş istif tek kenara, beş istif ötekine hepsini yığıyorduk. Hepsi çalışıyor. Ama baktığın zaman hepsini ayrı ayrı koşturmak zorunda kalıyorduk.
Hı hı, evet.
Koşuyorduk yani herkes terliyordu, çalışıyorduk ama yani ortaya çıkan bir şey yok. Yani hepsi için ayrı ayrı takip, hepsi için ayrı ayrı stok, hepsi için ayrı ayrı yani malzeme çekme, yani takip, hamallık.
Takip.
Evet.
Yani işin şeyi kısa özü hamallık.
Hı, tamam.
E, birleştireceğiz dediler. E, yalın üretimdeki mühendis abilerimiz. Biz olmaz diyorduk. Olmaz dememizdeki çekinceler ya makineler biraz eski diyorduk ya.
Hız düşecek.
Biz makineyi dediğim gibi yani otuz iki, e, devir, e, otuz iki metre bölü dakikayla çalışan makine otuz ikide otuzda çalışıyorduk. E dedik bunları şimdi üçünü birbirine bağladığımız zaman bir ortak bir şey olması lazım.
En
Hı, evet.
Yani en yavaş hangisiyse ona ayak uydurmak
en düşük hızla.
Evet.
zorundayız.
En yavaş kaçtı?
En yavaş hangisi ona.
Evet.
Kaç? yirmi dört, yirmi dört,
yirmi beş.
yirmi beş mi?
E, yirmi beş milyon ama tek kenarlar on sekizde.
yirmi, on sekiz.
on sekiz yirmi yani, e, birinci geçişi yirmi, ikinci geçişi radius yuvarlama yaparken on sekize düşürmek zorundaydık. E dedik on sekize düşürdük mü biz bu kadar iş yapamayız. Bu kadar çalışamayız, bu kadar iş çıkaramayız.
E, diyorduk.
Halbuki daha istiflerle uğraşıyordunuz.
Abi ne yapıyorduk? Minomak'ta, Minomak'ta sekiz saat içerisinde altı saat, beş saat çalıştırıp iki saat kapatıp oradaki
<laughs>
Aynen öyle.
elemanı bir yerde kullanıyordunuz.
Bir yerde kullan ne yapıyorduk? Büyükleri geçiyorduk mesela bir makinede. Herkes o makineye geliyordu. üç dört kişi takviye yapıyorduk. Orayı çalışıyordu. C C çalışıyordu. Hiç boşluk vermeden.
Sonra iki saat kapatıyorduk.
Oktay abinin dediği gibi iki saat, üç saat, yeri geliyor dört saat. Parçadan parçaya değişirdi. Çünkü o daha çalışıp koyacak yerimiz yoktu. O çalışmış, geçmiş, enlemiş, boylamış, duruyor. İşlenecek olarak, yapışacak olarak duruyor.
Evet.
Onlar da çalışıyor ama yani akış yok. Her taraf dolu.
Evet.
Her tarafta stoklar. Her tarafta parça çekme, aktarma. Yani muazzam şekildeydi.
Bir de yani kaç kişiyle? sekiz kişi, dokuz kişiyle çalışıyordun hatta.
Ee, on dört kişiydim.
on dört kişi.
on dört kişiye kadar çıktıydım hatta.
Hı hı.
Çünkü yani büyük parçaları şimdi dokuza düştük.
Şimdi kaça düştünüz mesela? Ya altı kilo.
Benle beraber on.
Hı hı.
Ve on kişiyle hat çok rahat dönüyor.
Evet.
Hammallık kalktı.
Hamallık kalktı.
Hamallık kalktı muazzam şekilde. yüzde seksen oranda kalktı. İstif çekme tamamen yüzde seksen oranda, o da ortadan kalktı. Takip olayı ortadan kalktı. Bir istif, aynen öyle.
Tabii işi organize etme.
Bir istif çekiyorsun. Yani hangi makinede, hangi hatta ne, ne iş olduğunu biliyorsun. Ve ne zaman çıkacağını biliyorsun. En önemlisi o.
Evet.
Mesela sordukları zaman şu ne zaman çıkar? iki saat sonra dediğim zaman iki saat içinde bir aksilik olmazsa yerine teslim ediyorduk.
Hı hı. Evet. Hiç o, ön- o saatleri de o şekilde kullanabilir.
Tabii saatleri biz zaten
Öbür türlü kedi yavrusunu bulamaz şeklinde değil mi mesela?
<laughs> Peki.
bulamıyorduk yani.
Evet.
Gerçekten bulamıyorduk. Ara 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 yani.
Hı hı.
Çekiyorduk mesela on istif kapak var mesela. on istif kapağı enliyorduk enliyorduk Minomak'ta iki saatte bitiyordu.
Ama çekmece ön-, önü yok piyasada.
Ama önü yok. Yani ya dediğim gibi yani bal yapmayan arı gibiyiz. Yapıyoruz, çalışıyoruz. Harıl harıl herkes çalışıyor. Herkesin sırtı, yüzü, gözü her tarafı e, ter içinde. Ama ortaya çıkan bir şey yok. Şimdi tek parça akış sistemi alıyoruz.
Evet.
Ne alıyoruz? Flora dolap. Tamam, flora dolabı aldık mı flora dolap bitmiş olarak veriyordu.
Pakete giriyor.
Pakete giriyor. Ee, aktif dolap, aktif çamaşırlık geldi mi aktif çamaşırlığa başladı mı bitiyordu.
Önceden, e, aktifin kapakları, Flora'nın kapakları, e, işte bilmem neyin kapağı.
Tabii tabii.
Önce kapaklar bitiyor.
Aynen öyle yani önceden önceden bizim bir sistemimiz vardı.
Ürün çıkmıyor.
Kapaklara girdik mi tamam. beş yüz tane de kapak olsa beş yüz tane.
Evet.
Kapak bitecek.
Ama ürün yok.
Bizim şeyimiz yok. Ürün yok.
Ürün var, kapağı yok veya
Yani ne oluyordu şimdi?
Tabii kapa ürün yok.
kapak var, ürünün kendisi yok.
Şimdi beş yüz tane kapak demek şurada iki tane konvör demek. Ama biz böyle tek parça akış sistemine girdiğimiz zaman altmışarlı Ürünlere girdiğimiz zaman iki konvöre biz üç tane dört tane modül sığdırabiliyorduk.
Yöntem dosya paylaşabiliriz.
Şimdi iki konvöre, üç konvöre sadece kapak sığdırıyoruz.
Yöntem tamam.
<laughs> Evet.
Dolduruyorduk önceden.
Evet.
Ama dolu diyorduk, iş var diyorduk.
iki üç
Hı hı.
Ama paketlemeye baktığın zaman bir şey alamıyorduk.
defa söylüyorum ama şey o periyot altı haftalık yerimiz çok ya.
Kapakları alacak ve bir de önceden paketlemede ne yapıyorduk?
Değil mi?
Paket bazlı yapıyorduk.
Boş kalacağına
Ne diyor? Aa, kapaklar gelmiş, kapakların paketini alalım. Ama şimdi değil, şimdi dolap gelmiş.
Ama depoya, depoya üç kapaktan biri gidiyor, ikisi yok.
Ama şimdi mesela sen İnegöl'de bir mobilyacıya bunları anlatsan ya bu adam ne diyor diyecek değil mi?
Değil, yani ben anlatsam yani benim size zamanında söylediğimi şimdi onlar bize söyler.
Yani. <laughs>
Ee, hattın, hatların birleşmesi bizim işimize çok geldi.
bir hafta sonra çekeceğim. Sonra falan
Yani biz eskisinde gördüğümüz için şimdiki gelen yeni gelen adamlar rahat.
Ne? Evet.
Biz eskisinde gördük. Her türlü çileyi çektik. Ama biz alışmışız eski mantık böyle olur şöyle olur.
V yedi yani yok çift yani.
Halbuki şimdi daha iyiymiş ya.
Evet.
Vallahi daha iyiymiş. Keşke diyoruz zamanında bağlasaydık da o kadar hamallık yapmasaydık yani.
<laughs> Hamallık yani. Yani boş boşuna bel fıtığı şu bu falan da değil mi?
Boş aynen öyle yani. Çok sakatlanan ama şimdi ne dedik arkadaş biz bunu yapacağız ama araya nasıl parça işi yapacağız?
Sıkıntı.
Getirdik oraya havalı tablo.
Tabii geliş, gelişim, gelişim de sağladı. Mesela
Tabii.
Evet, tabii.
gözü kapalı bu sisteme geçmedik. Bunlara geçerken de e, eksiklerimiz vardı.
Yavaş yavaş abi.
Onları fark ettik.
Tabii eksiklerimiz çok vardı.
Bunu birleştirip
Mesela önceden havalı tablo yoktu, tekerlekli şeyler vardı.
Bir yapış çıkmıyor. Ha?
İlk.
Nasıl çıkmıyor?
Çözüm bulduk yani.
Yani hep çözüm bulduk. Yani bir şey bulduk, bugün bir şey bulduk.
Oraya da yaz yapamadı.
Üç gün sonra yani üç ay sonra onu beğenmedik. Onu daha da geliştirdik.
Hı hı hı.
Geliştirdikçe işimiz daha kaliteli çıktı. Daha kaliteli iş çıktıkça biz de rahatlamış olduk yani. Ee, dediğim gibi keşke eskiden böyle bir şey girseydik de eskiden bu kadar hamallık yapmasaymışız.
Hacı bir de bir şey söyleyeyim. Periyot satış.
Bir de çileğin,
Ama kendimizi...
Evet.
çileğin o yıllarda iki bin sekiz yılında üretimle, satışla bir derdi yoktu.
Periyot haftalıkları periyotları yazdık ya başta. Haftalıkları küçük harfle yazdık mı?
Rahatı yerindeydi.
Haftalık küçük harfle
En iyi parayı iki bin sekiz yılında kazandı.
Evet.
Evet.
Durup dururken böyle bir işe girdi.
Evet.
Çünkü öngörüsü farklı, yani çilekte fark yaratma şeyi var.
Yani belli, belli olsun istedim, anladın mı?
Yani farklı olmaya çaba harcıyor.
Hı hı.
Evet yani ben
Farklı olmazsa para kazanamıyor zaten.
Evet.
Hiç derdi tasası yokken yalın üretim
yoktu yani.
Şöyle
işine girdi. Var mıydı
Tabii yani
daha var ya böyle
problem?
yoktu yani biz
elimizden olsun
Evet.
Ca-, cayır cayır üretiyorduk.
gerçekten de yani iki bin sekiz, iki
Evet, tabii.
Periyot bölümü yöntemi
bin yedi, iki bin, iki bin altı, iki bin yedi, iki bin sekiz bizim sürekli sekiz sekiz,
Tamam.
Hı hı.
on iki saat çalıştık. dokuz ay on iki saat boyunca çalıştık.
Şimdi yani
Satışlar müthiş, kar müthiş.
Satışlar müthiş yani e, her şey yolunda giderken birden
kapat
Öyle bir düzeni değiştirdi.
böyle bir düzene ve bu düzene e, girmek, ayak uydurmak,
Bir tane çıkarttım oraya kırmızı.
Büyük cesaret, öngörüsü.
elemanları şey yapmak yani gerçekten çok büyük cesaret. Hatta ondan sonra iki bin dokuzda kriz çıktı.
Kriz çıktı.
üç ay boyunca üç gün çalıştık. üç gün eğitim.
Eğitim. Eve de git.
Ne güzel bir şey. Aslında geleceğe hazırlamış.
He, dedik acaba dedik ya bu yalın, yalın üretim mi dedik böyle şey yaptı. Yalın
Yalın üretimden
Bir
üretime girdik.
mi kurtulacak?
alakası yok
Böyle mi
<laughs>
tabii.
oldu dedik.
Yani insanlar dedik ya Allah Allah ne oluyor dedik böyle <laughs> yalın üretim geldi böyle mi oldu diyorduk. Ama şimdi her şey daha iyi.
O buz efsane mi?
Şimdi önceden mesela diyorduk yani kapaklar ne zaman biter?
Aynen. Aa.
Ne zaman biterse o zaman alırsın.
Ben ne yapalım abi biliyor musun?
Şimdi öyle bir şey yok. Şimdi üstünde saat var, dakika, saat de değil dakika var.
Bunun ufak televizyon
Dakika. Dakikalarla saniyelerle uğraşıyoruz.
şurada.
Şimdi kaç saniyede bir parça çıkıyor, kaç dakikada bir parça çıkıyor, kaç dakikada paketleme yapılıyor.
Evet.
Makinenin böyle olunca ne oldu?
Parça yesin ya.
Hem makineleri daha iyi tanımış olduk, hem biz kendi kapasitemizi öğrenmiş olduk, hem
Zaten orada hesap
Çok güzel.
üretimin değil mutlaka yani.
sormak için değil, yani o süre değil, farkında olmak için,
Tabii yani
Ve süreci geliştirmek amacıyla.
süreci geliştirmek için.
bize hep şunu söylüyordular. Ya işte bu neden beş dakikada çıkmadı? Sanki yani biz yani biz derken operatör arkadaşı biz de sorarken sanki bir hesap soruyormuş gibi.
Hmm.
Ya biz bu beş dakikada bitmiyorsa altı dakikada bitiyor. Yani bunun bir standartını oluşturalım diyorduk yani.
Hı hı. Hı.
En önemli şey standart oluşturmak yani. Bugün on dakikada çıkıyordur.
Doğru.
Makinenin standartı odur. Yarın öbür gün bir kaizen yaparız ki yaptık da.
Hı hı.
on dakika mesela Nubax'taki kalıp değişimi. Sen daha iyi bilirsin.
Tabii tabii kırk beş dakikaları
Kaç dakikaydı? Bir saati geçiyordu. Ve bir de ölüm geliyordu yani.
geçiyordu.
Kalıp değiştirmek. Şimdi beş dakika.
Beş dakika çok iyi.
beş dakika.
Doğru.
Arabalar yapıldı, şeyler.
Yani bir saat nerede, kırk beş şey nerede, beş dakika nerede?
O kalıp arabalarını görmedim galiba.
Biz de burada. Biz de makinelerde.
Görünmüyor.
Makinelerde diyorduk mesela ayar yapacağız. Mesela Homak'larda diyorduk. İşte ya P V C'den folyo.
P V C'den folye.
Biz yani önceden böyle P V C'den folye, foliden P V C'ye geçmek bize ölüm geliyordu ya. Ya olur mu öyle diyorduk ya. Bir, bir başlıyorduk mesela iki gün boyunca, üç gün boyunca P V C yaptığımız oluyordu. Çünkü kırk beş dakika sürüyordu bir ayar. kırk beş dakika. Şimdi üç dakika. Kimse bize dışarıdan gelip de bunu üç dakikaya yapın yani kimse öğretmedi. Bunu böyle yaparsan üç dakika düşürsün demedi.
Olmayacağını, kırk beş dakika olmaması gerektiğine inandınız.
Biz inandık, öğrendik.
Evet.
kırk beş dakikayı yirmi dakikaya düşürdük. yirmi dakikayı on dakikaya düşürdük. on dakikayı şu an üç dakikaya düşürdük.
Evet. Çok güzel.
Yani adım adım, her şey adım adım. Yani birden düşürmedik. Biz bunları yaparken de kendimizi de geliştirdik. Kendimizi geliştirdikçe işi de geliştirmiş olduk.
Çok güzel.
Böyle karşılıklı olarak yani şu anki sistemden
Ne yaptın sen haftada bana? Ne yaptın önceki farklı?
Seni şimdi mesela bu halinde gidip İnegöl'de başka bir mobilya fabrikasına soksalar yaş- yaşayamazsın herhalde.
ben çok memnunum. Ben gittim mesela. Ee, şimdi ben dışarıda e, eş dost akrabalar çok.
<laughs>
Başka nasıl yapacaksın başka?
E, gidiyorum mesela çağırıyorlar arkadaşlar gel diyorlar.
Hmm.
Gidiyorum ya şöyle şöyle yapsanız operatör bana böyle bakıyor.
Hmm.
Sarıya da
Vallahi ya.
Ne diyor böyle?
Ne diyorsun sen ya?
Halbuki sen de operatörsün sonuçta.
Ya adam diyor gitmiş orada mesela.
Diyelim ki öyle oldu, beyaza yazarız.
Hüseyin Taş'tan vardı bilirsin.
Hı hı, biliyorum.
E, Weltev'deydi.
Beyaz sarı. Sarı olursa beyaz yapmam.
Şimdi üretim müdürüydü.
Beni çağırdı, gel dedi bir şey yapalım dedi. Akraba oluyor yani kendisi. Gittim, gezdim, dolaştık. Ben bir şeyler bir şeyler söyledim. Operatöre de söyledim, dedim ya böyle böyle yapsanız. Ondan sonra ben gittikten sonra şey demiş, Hüseyin'e demiş ki ya bu ne diyor yani. Bu adam ne anlar ki bu makineden <laughs> demiş. O demiş, o senin kullandığın makinenin ikisinin demiş iki katı büyüklüğündeki makineyi kullanıyor demiş. O yüzden demiş bunlar demiş bu işleri yalayıp yuttu.
Hı.
Yani e, öyle bir şey de var yani biz burada uyguladığımız, gördüğümüz şeyleri dışarıda anlattığımız zaman adamlar
Evet.
Uzaydan gelmiş gibi yani.
ne diyor yani. <laughs> Adam tersten bak diyor, ne diyor.
Evet. <laughs>
Öyle yani. Zamanında biz de öyle dedik. Yani Oktay abi dedik. Oktay abi sen ne diyorsun ya dedik. Bu kadar olur mu dedik.
Evet.
Yani halbuki oluyormuş yani. Biraz da inanmak lazım.
Evet.
Oktay abinin bana en çok dediği şey. Oktay abi gidiyor geliyordu. Hattı birleştireceğim, hattı birleştireceğim. Ben olmaz olmaz diyordum. Oktay abi iki sene bekledi. Nasıl bekledi hayret ettim ben de.
<laughs>
Bana her seferinde diyordu. Senin ikna olmanı bekliyorum diyordu yani.
Evet.
Önce ben inanayım ki buna daha iyi, daha kaliteli olsun yani.
Evet, tabii.
İkna
Sen, sen ikna olmadan çalışmaz.
Çünkü e- ev sahibi sensin.
tabii yani ben yani ama sağ olsunlar mesela e, yalın üretim toplantısı yaptıkları zaman bana dediler ki biz bu hattı birleştireceğiz.
<laughs>
Sen bütün sorunları yaz. Ne gibi sorunlarla karşılaşacaksın, ne gibi isteklerin var diye yaz dediler. Yazdım ben. Çok iyi hatırlıyorum. yirmi üç tane madde çıkardım. O maddeler hatta şeyde benim arşivde dosyada duruyor. Ben bunları kendilerine anlattım. Dedim bakın böyle böyle böyle. Bu dedim hatta biz bunları yapacağız. Şunlar şunlar olursa dediğimiz sistem ol- olabilir. Kendilerine verdim ben o listeyi. Çağırdılar beni de toplantıya, anlattım ben. O yirmi üç tane maddeyi tek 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 yirmi bir tanesini gerçekleştirdik. yirmi bir tanesini gerçekleştirdik. Yani bizim istediğimiz de oldu. Ee, yalın ofisteki arkadaşlarımız da istediği oldu ve istenilen hat kurulmuş oldu. He, eksiklerimiz var mı? Mutlaka var.
Evet, tabii.
Yani yaptık oldu bitti değil.
Hat iki zaten bir kere daha revizyona uğradı sonra, değil mi?
Aynen öyle. Bir kere daha revizyonu,
Tabii tabii. L şeklinde birleştirdik.
Evet.
üç üç makineyi birleştirdik.
evet yani önceden iki makineydi,
Sonra
Ayrı ayrıydı hepsi.
ayrıydı.
Üç
Ayrı
da Mustafa
oldu.
ayrıydı.
Bey hata yaptım falan dedi. Yani tek parça akışında.
Hatadan ziyade orada
İşte böyle
Cesaret edildi
geçilmesi, evet bir de
cesaret edin.
Cesaret edildi.
oradaki geçilmesi ürünler, gereken ürünler var. Mesela e, çatı soplarımız vardı, iğneler vardı, sekiz milimler vardı.
sekiz milimler.
Onlara bir çare bulamadığımız için e, bulduktan sonra tekrardan bir revizyon revize ettik. Şimdi L şeklinde
Evet.
Zaten
arkadaşlar da bundan memnun. Arkadaşlar da istedi aynı şekilde. Şimdi diyoruz yani keşke zamanında yapsaymışız.
Hı hı, evet.
zaten yalının, yalının yani bizim yöneticilerin e, problemi şey, problemi değil görevi e, çalışanların işini daha iyi yapabilmesi için çalışanlara hizmet etmek.
Tabii. Yani.
Yani sizin problemlerinizi çözmenize size yardımcı olmak. Yani onun haricinde işi yapan sizsiniz.
Tabii yani.
Bizim görevimiz size yardımcı olmak.
Aynen öyle.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.